Bebeğim çok acıktı hemen. Yemek hazırlıyor. Şimdi
Aselcim, ne yapıyorsun?
bebeğime yemek hazırlıyorum.
Şimdi ne yapıyorsun? Patatesleri mi doğradın?
Evet.
Onları kızartacak mısın?
Hı hı.
Tamam. Şimdi başka ne hazırlayacaksın?
Şimdi bekliyorum. O pişerken ben hamburgeri yapayım. Malzemeleri burada.
Neler koyacaksın hamburgere?
Et, hamburger ekmeği, domates, yeşillik ve peynir. Şimdi göstereyim.
Tamam.
Ben hamburgeri yer malzemeleri.
Et pişti mi acaba? Bir bak istersen.
Pişti.
Hamburger çok lezzetli görünüyor. Patatesler de pişti mi?
Hı hı. Ah. Mis gibi kokuyor. Pişti.
Patatesler. Bebeğin de çok tatlıymış. Seninle çok eğleniyor galiba.
Hı. Dün akşam ağlamıştı.
Bebek mi?
Hı hı.
Neden?
Oyuncaklarını vermemişti. Ağzını sokuyor.
Öyle mi?
Büyümediği için. Büyüdü artık sokmuyor.
Hmm. Peki oyuncakları ağzına sokarsa ne olur?
Bak. Hasta olur. Ben doktora götürdüm. Serum taktılar buna.
Ya!
Ve eli de moraldı. Yanağını yaptılar serum.
Yanağına mı?
Evet. Suyunu taktılar. Yanağı moraldı.
Aa.
Babası da gördü. Bebeğim de ağladı.
Ay, canı yandı demek ki.
Diğer eline de diğer eline de biz e, baktık moraldı. Ama e, hastanede hastanede serum takmışlardı diğer eline. Bu eline de E, bant takılmışlardı. Benim gibi eli moraldı. Çıkardık biz bantı. O bantı. Orası da moraldı. Dün akşam da ateşi çıkmıştı. Ateşine baktık on üç. Çok ateşi vardı yani.
Sen ona söyle bir daha oyuncaklarını ağzına sokmasın. Ellerini de sık sık yıkasın.
Yıkamadı dün akşam üç tane hasta oldu.
Çok üzüldüm hasta olmasına. Sen bebeğini oynatmaya devam et. Biz de arkadaşlarımıza bizi izledikleri için teşekkür edelim.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.